Amerika Birleşik Devletleri'nin ateşkes için Rusya'ya verdiği son tarih 8 Ağustos'a sayılı günler kaldı. Rusya, Ukrayna ile Cuma gününe kadar ateşkes anlaşmasına varmazsa ABD Moskova'ya %100 oranında ikincil gümrük vergisi uygulayacak. Yani Rusya ile ticaret yapan ülkelerden ABD'ye ithal edilen ürün ve ham maddelere %100 ek gümrük vergisi uygulanacak. Amerika Birleşik Devletleri'nin Orta Doğu özel temsilcisi 8 Ağustos'tan önce Rusya'nın başkenti Moskova'ya giderek temaslarda bulunacak. Ancak uzmanlara göre bu temaslardan olumlu bir sonuç çıkma olasılığı sıfıra yakın. ABD Başkanı Donald Trump da Rusya Devlet Başkanı Vladimir Putin'in ekonomik yaptırımlara maruz kalmadan savaşı sonlandırmayacağı görüşünde. Trump, Rus ekonomisinin enerji sektörüne olan bağımlılığını gündeme getirdi. Enerji fiyatları düşerse Putin insanları öldürmeyi bırakır diye ekledi. Amerikan Başkanı, petrolün varili 10 dolar düşse Putin savaşı durdurur çünkü ekonomileri leş gibi ifadesini kullandı. Donald Trump bu kapsamda Ukrayna Devlet Başkanı Volodymyr Zelenski ile de bir görüşme gerçekleştirdi. Zelenski, Trump'la Rusya'ya uygulanacak yaptırımları ele aldıklarını söyledi ancak detay vermedi.